Kim Allah'ın takvasıyla yaşıyorsa Allah hiçbir zaman sıkıntıda bırakmaz. Hiçbir zaman naçar bırakmaz. Çıkmazda olmaz. İlla Cenab-ı Hak kendine bir yol gösterecektir. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ اَمْرِهِ يُسْرًا. Allah'ın takvasıyla yaşayan Allah Azze ve Celle her işini düzene koyacaktır. Bütün işi rayda olacaktır. Bütün işi rayında olacak ve hiç farkında varmadan işi gidecektir. Bunu kim diyor? Hazreti Allah diyor Azze ve Celle. Haşa ona iman etmeyen kafirdir. Demek ki biz eğer işimizi raydan gitmek istiyorsak, düzenli bir şekilde yürümeyi istiyorsak, biz sıkıntıda, bunalımda kurtulmak istiyorsak, biz Allah'ın emrine sarılacağız. Evvela kendi hatalarımız için ağlayıp sızlayacağız, nasuh bir tevbe alacağız. Sonunda da biz Allah'ın emri gücümüz çerçevesinde yerine getirmeye gayret edeceğiz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor: "Men lezimel istiğfare cealallahu lehu min kulli ziqin mahraca ve min kulli hemin faraca." Kim tevbe edip istiğfar edip Allah'a yönelse Allah bütün darlıkta onu kurtaracak. Bütün gam ve kederlerde de o gam ve kederin yerinde de Allah ferah ve sürur verecektir. Ve razakahu min haythu la yahtesib. Hiç ummadığı yerde de Allah kendisine rızık verecektir. Bakın hem Allah Azze ve Celle ne buyurdu? Bir insan Allah'ın takvasıyla yaşıyorsa her işi düzgün gidecektir. Allah Resulü de buyuruyor, kim hakiki bir şekilde tevbe edip istiğfar edip Allah'a yönelse Allah Azze ve Celle bütün sıkıntılarda onu kurtaracaktır. Gam ve kederleri yerinde Cenab-ı Hak ferah sürur verecektir ve de ummadığı yerde, beklemediği yerde Allah kendisine rızık verecektir. Allah Azze Celal keremiyle, ihsanıyla bizden razı olabilecek bir şekilde bir tevbeyi bize nasip etsin inşallah. Hakiki ve nasuh bir tevbeyi edip de Allah'ın Azze ve Celle emrine sarılmaya, Allah'ın emriyle yaşamaya gayret etmeye Cenab-ı Hak nasip eylesin inşallah.